Selam arkadaşlar. Ahmet Kaptan. Şimdi teknemize dar olan bir yerimiz var. Çeşmealtı Sığ Deniz'de. Oraya yanaştıracak. Hava 7-8 knot lodos esiyor. Yerimiz de buradan görebilirsiniz. Şöyle şurada Deniz teknesi var. Şöyle yakınlaştıralım. Onun hemen iskele tarafı. Şu şekilde Ahmet Kaptan manevra yapmaya başladı. Burada ağırlaştı. Sancak alabanda basıyor şu anda. Şöyle tekneyi de göstereyim size. Teknemiz 9 metre 10 metre civarında. Şu anda Sancak alabanda dümen. Şimdi tam verirse herhalde toplar. Evet, burada bir yardım etmem gerekiyor. Gayet başarılı bir giriş. Burada gaz kesiyoruz. Evet.